Arkadaşlar, bugün babamla birlikte vadide offroad yapıyoruz.
Heyecanlı mısın oğlum?
Evet.
Çok eğleneceğiz mi?
Evet.
O zaman çakıyorsun ve offroad'a başlıyoruz arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Elif Sena yerine geç. Kopilot koltuğunu alıyorsun, evet. Benim kucağımda ol hadi.
Baba.
O kızım abinin yanına geç.
Burada.
Gel bakalım.
Hadi bakalım.
Limonatayı da mısın baba?
Evet, çok heyecanlıyız. Hadi arkadaşlar son bir kez poz verin annene. Arabamızı çalıştıralım.
Kapınızı kapatmayı unutmayın.
Evet. Offroad donanımımıza 15 milyar para harcadık. Her şey eğlenmek için. Doğayla mücadele için. Arkadaşlar.
Çocukların kapısına bak.
Evet. Anne.
Evet arkadaşlar, eğlendik mi?
Duygularınızı alalım.
Hadi yorumlarınızı alalım. Nasıl, eğlenceli miydi dostum? Nasıldı oğlum? Eğlendik mi oğlum?
Maç yapalım mı? Maç yapalım mı?
Eğlendik mi?
Evet. Maç yapalım mı?
Bir daha bir aynı deneyimi yapalım mı?
Evet.
Evet, videomuzun devamı için like atıyorsunuz, abone olmayı unutmuyorsunuz.
Maç yapalım mı?
<laughs> Ve bu offroad maceramıza devam ediyoruz. Bundan sonraki serimiz doğada hayatta kalmak. Barınak, ev yapma, yengeç tutma, kurbağa yakalama.
Su. Su.
Su, hepsi var. Macera bizde dostum. Çak. Macera kimden sorulur?
Bizden.
Evet.
Ve benden.
Senden de sorulur ama önce bizden.
Benim Sofu var.